Herkese, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika ve çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Bugün ee, en sevilen, e, milyonlarca izlenen bir e, numarayla karşınızdayız. Umarım beğenirsiniz. Çok pahalı bir video çünkü e, daha yeni satın aldım. Satmamı istemiyorsanız, yapmamı istiyorsanız ne olur bu videoyu izleyin. E, şimdi başlayalım bu konuyu daha fazla uzatmadan. Siz de zaten merak ediyorsunuzdur. Acaba bu videoda neler yaşayacağız? Ben de çok merak ediyorum gerçekten. O zaman haydi hemen başlayalım dostlarım benim. Ee, gelin benimle. Dostlar size anlayacağını mi sandınız? Ee, dostlar biz ne yapıyorduk? Unuttum. Fırladım. Arkadaşlar şimdi bunlar. Bir. Pırlantayı. Siz beni orada bekleyin. Barbie'lerimden tanesini alıp geliyorum. Bakın arkadaşlar, bunu ben böyle saç şey olarak sanmıştım. Böyle böyle da e, şey aslında güzel ama diğer türlü daha güzel yani. Ben diyeyim. Diyeyim dedim. Benden bu kadar yani. Böyle güzel olur aslında. Nerede düştü gidiyorum. Hemen. <laughs> Yine ben Barbie seven Doğa burada. Kısa kollu giyindim çünkü kısa kollu giyinmeyi çok seviyorum.
Geliyor. Ya çılgın doğayım. Yine karşınızdayım. Arkadaşlar ne yapacağımı söyleyeyim. Yalnız bu videonun açıklamasında hiç kimse söylemeyeceğiniz bir şey vereceğim. Şimdi kulağınızı yaklaştırırsınız. Size her bir şey söyleyeceğim. Bakın. Ben şimdi anneme gizli görev olarak e, cuma günü çok güzel e, bir şaka yapacağım. O zaman video çekeceğim ama ne olur annelerinize söylemeyin bunu. Çünkü belki annelerinize şaka yapabilirsiniz. Eğer annenize söyleyin dediğim zaman siz söyleyin. Şimdi bugün daha fazla uzatmayalım. Arkadaşlar duydunuz söyleyeceğimi ve sonunda da ne var bilmiyorum. Dilayla, Dilala dondurma var bizi izleyenlere. Arkadaşlar sizlere şunu söylemek istiyorum. Bizi izleyenlere e, bir sürü milyon dolu e, bir e, şey var. Dondurma var. Tabii ki bizi e, yaza doğru izlerseniz yazın gelecek kutular. E, bugün ararım ben ya ben yaz gelince ararım. Bilmiyorum ne zaman arayacağım ama siz bizi izleyin şimdi, ona odaklanın. Benim söylediğim saçma sapan şeylere inanmayın. Şimdi e, birlikte ne yapalım? Ee, bakın bu var. Tamam gitsin. Arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz videoyu. Ee, sizi çok seviyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Bir dahaki videomuzda e, görüşmek üzere. Ne diyeyim? E, bence görüşürüz. Yarın sabah ya da cuma günü görüşürüz diyorum. Arkadaşlar umarım siz izlemişsinizdir. Bu arada izlediğiniz için teş- çok teşekkür ederiz. Ee, tekrardan söyleyeyim dedim. Tekrardan söylüyorum hatta baştan uca. Baştan uca olmasın ama bizi izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederiz. Hoşçakalın dostlarım. Sizi çok seviyoruz. Kalp.